Cennetteki kardeşlerimizi dünyada tanıyabilir miyiz?
Cennetteki kardeşlerimizi dünyada tahmin edebiliriz. Yani ilham olarak Allah hissettirir. Biraz yani o kadar da gizli değildir. Yani müminin yüzünden, ışığından anlaşılır. Yani o karma karışık yani münafık alenen belli olur yani. Çok bağırır yani. İslam'ın yayılmasını engellemeye çalışır. Müslümanların en başarılı olanları durdurmaya çalışır. Yani çok kaba alametler bunlar. Efendim kendisi İslam'ın gelişmesi için hiçbir faaliyette bulunmaz. Faaliyette bulunan da derhal dağılması için gayret eder. Mesela bu çok bariz, elde tutulur bir delil bu. Ee, nursuz olur yüzleri, azgın olurlar, psikopat tinetli olurlar. E anlaşılıyor bu mesela cehennem ehli oldukları anlaşılır. Yani çok karmaşık, anlaşılmaz bir yönü yok. E, mümin de yüzünde nur oluyor, efendi oluyor, saygılı, nezaketli, temiz, kimseye zararı zor olmayan insanlar oluyor. E, oradan da onların mümin olduğunu anlıyoruz. Namazında, niyazında, helale harama titiz bir varlık oluyor.